Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün 9. ayın 27'si kanola ekimine hazırlık yapıyoruz. Şu an kanola tohumlarımızı eledik ve ilaçladık. Kök boğaz hastalıklarına karşı ilaç kullandık. Kısmetse yarın ekime başlayacağız. İlaçlarımız Lamardor ve Sivesta. Bu ilaçları kullandık tohumlarımıza. Şu an ilaçlamış olduğumuz tohumları görüyorsunuz. Ve bir de ilaçlanmadık tohumlarımız burada. Şimdi ilaçlamaya başlayalım.
Baba, ben de sana bir soru sorayım.
Tabii.
Şimdi biz normalde hep hazır alırdık kanola tohumunu, değil mi?
Evet.
Şimdi onunla bunun arasında ne gibi fark var?
Şimdi daha önce internetsiz çeşit ekmiyorduk. Şu anki ekeceğimiz tohum internetsiz çeşit. Biz de başka bir arkadaşımızdan aldık. Sıraya kadar her zaman hazır tohum kullandığımız için böyle hiç uğraşmıyorduk. Ama birazcık zahmeti var ama sonuçta ot mücadelesinde bu daha iyi. Diğerlerine bakış. Yani daha önce çok ilaç kullanıyorduk. Böyle fazla bir ilaç da kullanmayacağız. Şu an kök hastalıklarına karşı zaten tohumumuza ilaçla sardırıyoruz. Yani kök boğaz hastalığı yapmayacak. Kullanmış olduğumuz ilaçlar, buğdaylara da kullanmıştık bu ilaçlarımızı. Lamardor ve Sivesta. Yani bu ilaçlar biraz pahalı da ama en azından ön hazırlık olarak hastalıklara karşı tedbir amaçlı ilaçlamamızı yapıyoruz. Yarın hayırlısıyla kanolamız toprakla buluşacak.
Kanola için de aynı ilacı kullandın. Buğday için de aynı ilacı kullandın değil mi o?
Evet. Buğdaylara da aynı ilacı kullandık. Kanolaya da aynı ilacı kullanıyoruz. Yani o ilaç iyi olmasa zaten kimse kullanmaz. Faydası var ki kullanıyoruz. Çimlenmeyi de hızlandırıyor. Bu Fiesta çimlenmeyi de hızlandırıyormuş. Verim artışı da sağlıyormuş. Denemelerde 40 kilogram verim artışı sağlamışlar.
Bu bayağı iyi yani.
Evet. Buğdayda 40 kilo. Çünkü bir daha kök boğaz ilaçlaması olmadığından dolayı bu daha rahat. Mazot tasarrufu yapıyorsun. En azından buğdayın hastalığa yakalanmadan ilaç zaten kökünde. Hastalığa da yakalanmıyor. Toprakta bitkiyi 150 gün koruyabiliyor. 150 gün toprakta kök boğaz hastalığına karşı bu ilaç önlem amaçlı kullanılıyor.
Ya hasta olmaz yani bitki.
Hayır, kök boğaz hastalığına yakalanmıyor. Kanolada, buğdayda mesela. Buğdaylara da kullandıydık. Buğday da aynı şekilde. Kesinlikle kök boğaz hastalığına yakalanmıyor.
Yani kanolayı böyle ilaçlamak da bu kadar kolay yani, değil mi?
Tabii. Zaten 300-350 gram tohum atıyorsun dekara. Bu çeşitler Türkiye'de 1-2 yıl oldu var. İnternet çeşitler.
Bunlar da daha yeni yani.
Tabii. Ekilmiyordu daha önce. Ama herkes internet çeşitlere dönüyor. O yüzden biz de topluma ayak uydurmak lazım.
Kendinize iyi bakın. Bu videonun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve videomuzu beğenirseniz seviniriz. Herkes kendine iyi baksın. Görüşmek üzere.